Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda PUBG Mobile'da atla ve tırman hareketi nasıl yapılıyor hemen sizlere onu göstereceğim. Yani çok istenen bir video. Bir de çoğu arkadaşınız da kimse yapamıyor bunu. Ben hemen sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, şöyle hemen ayarlara giriyorsunuz. Arkadaşlar, burada önerilen yenileme var. Kapılar otomatik aç falan. Yerinde atla ve tırman var. Arkadaşlar, hemen onu açın. Sonra arkadaşlar elinize girin. Yani fark etmez, isterseniz bunu oyunda da yapabiliyorsunuz da. Ben ekranda göstermek istedim. Hemen başlayacak şimdi. Evet arkadaşlar, açılıyor. Evet, açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi önünüze şu geldi. Böyle zıplama geldi. Artık böyle zıplamayacaksınız. Böyle zıplayacaksınız, böyle tırmanacaksınız. Göstereyim, bakın arkadaşlar, böyle tırmanmıyor ama böyle zıplıyor. Böyle tırmanabiliyor. Nasıl şimdi arkadaşlar, bunu nasıl yapacağız falan diye hemen merak ediyorsunuz, hemen geçeyim. Arkadaşlar, bu iki tuş var ya, böyle koşuyorsunuz mesela. İki tuş var. Tırman ve yere eğil. Arkadaşlar, onun ikisini aynı anda basıyorsunuz, oluyor. Bakın. Basit aslında arkadaşlar. İkisini aynı anda basın. Oluyor mesela. Şöyle bir daha göstereyim. Hop, ikisini arkadaşlar aynı anda basıyorsunuz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve videomuza like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.